Biliyordum be. Yaşadığını biliyordum. Nasıl bir tip? Sana mı benziyor, bana mı?
Bilmem, dikkat etmedim.
Nasıl dikkat etmedin ya? İnsan babasıyla ilk kez tanıştığında yüzüne bakmaz mı?
Oğlum kendine gel lan. Bizi bebekken bırakıp giden adam bu. Ne yapacaktım, boynuna mı sarılacaktım ha?
Ya keyfinden mi bıraktı abi? Bir sebebi varmış işte.
25 yılın mazereti olmaz aslanım.
Ya neyse ne. Ben de tanışmak istiyorum.
Hemen heveslenme.
Neden?
Önce bir emin olalım. Öyle pat diye hayatımıza sokamam.
Ya zaten yeterince vakit kaybetmedik mi abi? Neyi bekliyoruz? Babamız işte. Bu ne demek bu biliyor musun? Benim gibi dört duvar arasında kalan biri için ne demek?
Baran.
Senin için kolay abi. Etrafında bir sürü arkadaşın. Ece. Hepsi sapasağlam yanında. Benim hayatım bir koğuş dolusu it kopuk. Bir de sen. Şimdi bir de babam oldu. Hazır bulmuşken kaybetmek istemiyorum. Lütfen getir onu. Tanımak istiyorum.
Peki tamam. Yarın için konuşurum savcıyla. Gelir görür seni, tamam mı?
Tamam.
Onur cezaevinde kardeşini görmeye gitti.
Haberim var. Peki Mesut?
Hüsnü abi onunla beraber.
Esma'nın katili Sidar. Artık bir iz yakalasak iyi olacak çocuklara.
Kullandıkları minibüs Kadıköy'de bulundu. Ekipler araç üstünde çalışıyorlar.
Peki Yakup'u tekrar konuştursak? Şu an Temin elinde.
Baba istesek tekrar alamaz mıyız bu herifi?
Çok zor. Cengiz bizim sorguyu görünce savcıyla konuştu. Bizi bir daha adama yaklaştırmazlar. Elde kala kala şu kız kaldı. Neydi adı onun?
Filiz.
Ha.
Sidar'ın takıntısı. Tekrar mı konuşacağız?
Kızın bir şeyden haberi yok. Ne konuşacağız ki?
Kaldı ki elimizde tutacak bir şey de yok. Savcı ifadesini gördü. Salmak zorundayız.
E nereye salacağız? Kocası öldü, ablası hapiste.
Akrabalarının evi vardı. Ablasını bırakmıştık.
Güzel. Konuşun adrestekilerle, uygunsa oraya bırakın. Değilse de kendi evine bırakın.
Kocasının öldüğü eve mi bırakacağız kadını?
Evet, böyle yapacağız. Bir gözümüz de üstünde olacak tabii. Bizi Sidar'a götürebilecek tek kişi o. Hadi.
Usta.
Devam et, devam et.
Usta burada mısın?
Yürü, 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 devam et.
Ne oldu, çıktı mı parmak izi?
Çocuklar bakıyor. Kasada bomba taşınmış. Kalıntıları bulundu. Sidar'la o yanındaki başka bir araçla ayrılmış olmalılar buradan.
İki gün üst üste aynı aracı kullanmıyorlar. Ne yaptıklarını biliyor bu herifler.
Abi, aracı bizim garaja alıyoruz.
Kamera baktınız mı?
Baktık ama bu sokak arasında nereden?
Bulacaksınız oğlum. Aval aval bakarak polis olunmaz. Kaldıracaksınız kıçınızı. Yol kameralarına bakacaksınız. Mobeseleri tarayacaksınız. Benzinliklere soracaksınız. Her şeyi biz mi isteyeceğiz? Kafanızı kullanın, işe yarayın biraz be. Hadi.
Peki abi, haklısın.
Kırıp dökmeye gerek yok usta. Sakin ol. Bak uğraşıyoruz.
Geç kalıyoruz. Ya adam kaçarsa, biz burada aranırken herif Irak'tan çıkarsa ne yapacağız?
Usta sen içtin mi biraz?
Beni boş ver usta. Sidar nerede Sidar? Hani nerede bu herif? Bulabildik mi? Yok. Nerede? Nerede Sidar? Nerede? Nerede?
Ne iyi ettin de geldin. Geç oğlum, geç. Aç mı karnın?
Hayır.
Bari bir çay içseydin.
Oturmaya gelmedim. İşim var. Kısa kalacağım.
Peki, peki, peki. Hayırdır?
Bugün Baran'laydım. Sana selam var. Seni çok merak ediyormuş.
Öyle mi? Ben de onu çok merak ediyorum.
Ne güzel işte. Kaynaşırsınız baba oğul.
Belki sen de yanımızda olursun. Hep beraber konuşuruz.
Bana gerek yok. Yarın görüşe gideceksin. Savcıyla görüştüm. Saat 2'de. Kimliğini unutma sakın.
Seni bir daha ne zaman görürüm Onur?
Bilmem. Kısmet artık.
Gitmen şart mı? Biraz otursaydık, kahve filan içeriz. Seyfi!
Bana bak. Sittin sene sonra karşıma çıktın. Ben babanım dedin. Tamam dedim. Tanıştık eyvallah. Başka ne derdim var?
Bak, bir derdim yok. Ben seninle biraz vakit geçirmek istiyorum. Hepsi bu.
Vakit mi? Ne vakti ya? Ne yapacaksın? Tutup elimden okula mı götüreceksin? Bayram harçlığı mı vereceksin? Luna Park'a mı götüreceksin ha? Bırak bu sevecen baba ayaklarını lütfen.
O zaman niye geldin?
Baran için. Hapishanede çok yalnız. Belki onun işine yararsın. Ama benimle bir işin yok.
Abi yanlış anlama ama oğlan seni bulduğuna pek sevinmedi gibi.
Yavaş yavaş olacak. Acelesi yok. Alışacağız birbirimize.
Çıkıyorsun.
Çok şükür.
Seni alacak biri var mı?
Yok.
Emin misin? Sidar'ı ara istersen. O gelsin alsın seni.
Sidar mı?
Ne oldu, heyecanlandın mı?
Yo, ben...
Yürü hadi yürü.
Küçükken, ufacıkken bile sürekli doktorculuk oynardı. O kadar oyuncak alırdım, iterdi elinin tersiyle. Hep doktorculuk oynamak isterdi.
İstediğini de yaptı. Çok başarılı bir doktor oldu.
O yüzden düşündükçe daha fena oluyor insan. Anlattılar. Anons gelmiş ambulansa. Koşa koşa gitmiş Esma. Birilerine faydası olsun diye gitmiş. Öldürdüler. Bu çok acı amirim. Çok acı. İnsanlar niye böyle? Duramadım evde. Duvarlar üstüme geliyor. Nereye baksam Esma'yı görüyorum. Biliyorum. Kızımı geri getirmez ama bari o hainler bulunsun.
Bulacağız Rasim Bey. Acınız hepimizin acısı. Bu iş artık bizim şahsi meselemiz. Emin olun, elimizden gelen her şeyi yapacağız. Gel, gel. Gel.
Merhaba Rasim Bey.
Ben gideyim artık amirim.
Güle güle, güle güle. Adamcağız perişan halde. Sen de öyle görünüyorsun.
İyiyim ben baba.
Saçmalama. İyi falan değilsin. İyi olmanı bekleyen de yok. Yalnız çok dağıtma yeter. Sonra toplaman uzun sürüyor Mesut. Bir de senin için endişelenmek istemiyorum, tamam mı?
Korkmayın Rıza Baba. Ben bakarım başımın çaresine.